Dünyayı küçük bir buz çağı mı bekliyor? Güneş yaşam kaynağımız. Ancak aktivitesi sabit değil. Güneş döngüleri olarak bilinen periyodik değişimler gösteriyor. Bu döngüler güneş lekelerinin sayısı ve manyetik aktivite gibi faktörlerle ölçülüyor. Güneş döngülerinin iklim üzerindeki etkisi uzun zamandır tartışma konusu. Bazı bilim insanları düşük güneş aktivitesinin soğuk dönemlerle ilişkili olduğunu savunuyor. Özellikle on yedinci yüzyıldaki Maunder Minimum'u örnek gösteriyorlar. Maunder Minimum yaklaşık yetmiş yıl süren bir dönemdi. Bu dönemde güneş lekeleri neredeyse tamamen ortadan kalktı. Aynı dönemde Avrupa küçük buz çağı olarak bilinen soğuk bir dönem yaşadı. Ancak Maunder Minimum'un tek başına küçük buz çağına neden olup olmadığı kesin değil. Volkanik patlamalar ve doğal iklim değişkenliği gibi diğer faktörlerin de rolü olduğu düşünülüyor. Bu karmaşık etkileşimleri anlamak, gelecekteki iklim değişikliklerini tahmin etmek için kritik öneme sahip. Günümüzde güneş aktivitesi azalma eğiliminde. Bazı bilim insanları önümüzdeki yıllarda daha da düşebileceğini öngörüyor. Bu durum yeni bir küçük buz çağı olasılığını gündeme getiriyor. Ancak modern iklim sisteminin geçmişten farklı olduğunu unutmamak gerekiyor. İnsan kaynaklı sera gazı emisyonları iklim üzerinde çok daha büyük bir etkiye sahip. Videomuzu beğendiyseniz abone olup paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.